Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Ekim ayı Boğa burcunun tabak falını yapacağım arkadaşlar. Bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ee, sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızda da paylaşabilirsiniz e, videoları. Arkadaşlar yorum kısmına telefon numaramı bırakacağım. Benimle iletişime geçmek isteyen gönül dostlarım oradan yazılı bir şekilde iletişime geçerek özel kendine bakım alabilir. Yaptırmak isteyenler tabii ki. Evet arkadaşlar, şöyle söylemek istiyorum. Kuşum uyudu. Size göstereyim mi? Kuş uyuyor. Evet, şimdilik şunu söylemek istiyorum. Özellikle Boğa burcu biraz ikilemde kaldı. Biraz burada dengeni bulmaya çalıştım. Bu duygusal hayatında da olabilir, aile hayatında da olabilir, kişilerle de olabilir. Ee, bu parasal konuda da olabilir arkadaşlar. Burada ben gördüğüm kadarıyla belki de kişilerle, aile içindeki kişilerle çoktandır ikilemde kaldığın, belki de onlarla aranda bir denge bulmaya çalıştığın, belki de o uyumu yakalamaya çalıştığın bir süreçte e, sonunda belki de o dengeleri artık bulacaksın. Burada bir paylaşım, bir yardımlaşma, belki de aile içinde bakın iki kişi sohbet ediyor. Birine belki bir paylaşımda bulunma isteğinizin de olacağını gösteriyor. Burada bir de geyik boynuzu gibi çıkmış arkadaşlar. Baktığımda e, bir e, geyik aslında burada huzuru, mutluluğu söyler. Aile içinde yaşayacağınız belki de huzuru, mutluluğu söyler. Yani mutluluğunuzun, huzurunuzun da artacağını, maddi konuda sıkıntılar yaşadıysanız burada yardım görebileceğinizi, yardımlaşacağı, yardımlaşacağınızı ve bu yardımda sizi zor günlerinizde biraz burada arka çıkılmasıyla kendinizi biraz düzlüğe çıkartabileceksiniz. Bir salıncak da sallanır gibi biraz gerçekten bugünlerde zorluklar çektiğiniz gözüküyor. Belki diğer aylarda maddi konuda bir zorluklar yaşadınız. Bu zorluklar artık diyor ki burada artık bakın köklendiniz. Artık bir durabiliyorsunuz. Dengenizi bulabildiniz. Artık bir ileri bir geri sallanmıyorsunuz ve kendinizi burada iyi hissedeceksiniz. Düzlüğe çıkmakla da kendinizi iyi hissedeceksiniz. Ya bu bir babayla yardım gelir, iş hayatınızdaki bir patronunuzdan yardım gelebilir, eşinizden yardım gelir. Artık kimden gelirse gelsin bu sizi çok rahatlatacak. Burada artık omuzlarınızdan yükler kalkacak. Kendinizi ferah hissedeceksiniz. Burada iki kişi var böyle kumrular gibi. Yani bir kişi var böyle göğsüne omzunu koymuş. Böyle güvenebileceğin, e, bir insan var burada gözüküyor. Ya aile içi böyle birbirinize karşı daha romantik duygularınız artabilir evliyken. Evliyseniz biraz daha e, romantik duygular yaşayabilirsiniz. Bekarsanız da buradaki kişiyle birlikte belki de çok güzel böyle romantik duygularınızın, birbirinize arzularınızın, isteklerinizin olacağı bir süreçte bu süreç belki de sizi artık hani evleneceğim adam, işte bu benim evleneceğim kadın diyedirtecek ve burada evliliğe karar vereceksiniz. Artık beklemeyeceksiniz, uzatmayacaksınız. Evliliğe karar vereceksiniz. Bu benim aradığım kişi diyeceksiniz. Ee, işte bu bundan çok iyi bir aile babası olur, çocuklarıma iyi bir baba veya iyi bir anne diyeceksiniz ve evliliği düşüneceksiniz. Bu da sizi tabii ki sevindirecek, aile içindeki insanları sevindirecek, sorunlarınız azaldıkça siz sevineceksiniz. Yani burada zaten bir sorun yok. Sadece biraz denge kurmakta e, zorlanıyordunuz yaşadığınız e, kişilerle veya da hani dedi, anlattım. Ama bu artık azaldığını, e, sağlam, sağlam güvenilir yardım destekte alarak bu durumu iyileştirebildiğinizi gösterdi. Ekim ayı Boğa burcuna aşk var. Dolu dizgin bir aşk yaşayacağınız gözüküyor. Ee, burada hatta kadehleri kaldırabilirsiniz. Ee, şampanyalar patlatabilirsiniz gibi bir durum var. Kutlama yapabilirsiniz. Ee, baş başa çok güzel zamanlar, vakitler geçirebilirsiniz. Bakın göğsünü öpüyor. Yani artık e, eşinin, erkeğinin olabilir. Yani buradaki durum bunu gösteriyor. Yani mutlu olacağınız, mutlu gelişmelerin olacağı bir süreç sizi bekliyor arkadaşlar. Aslında temiz de haberler de alacaksınız. Yani temiz haberleriniz var. Ee, ondan sonra hani ilgilendirecek ama temiz temiz aile içi yollarınız var, aydınlık yollarınız var. Ya burada güzel çıktınız. Yani kötü bir şeyi fazla görmedim. Yani dedim ya, yani varsa da hani e, belirli bir sürede, e, zamanda yaşadığınız durumlar varsa da kuşum uyudu arkadaşlar, kuşuydu. Bakın ondan sonra bu durum artık hani yavaş yavaş toparlayacağınızı, iyileştirebileceğinizi, kendinizi iyi hissedebileceksiniz diyor. Çok sevindim. Boğa burcunun da çok fazlasıyla diğer e, şeylerine baktığımda hep e, maddi bakımdan sıkıntı, sıkıntı geliyordu. Yine belki onu biraz dengelemeye çalışacağınız bir süreç ama burada gördüğüm kadarıyla size yardım, destek vermek isteyen aile büyükleriniz olabilir.
Ebeveynleriniz olabilir arkadaşlar. Yani bunu e, isteyerek yapacaklar, severek yapacaklar. Hani daha hani sorunlarını aza indirsinler. İşte e, belki okullar açıldı, belki bu, bu konuda bir yardım, destek görebilirsiniz çocuklarınız varsa, evliyseniz evli çiftler için. Yani burada bunlara sevi, buna, bu konuya sevineceksiniz. Hatta yani burada daha bir neşenin, mutluluğun, bolluğun, bereketin bir anda artacağını gösteriyor. Hani tamam milyarder belki olmayabilirsiniz ama hiç yoktan e, ne bileyim e, borcunuz harcınız olmadan senetlerinizi ödeyebilirsiniz. E, geçiminizi güzel bir şekilde sağlayabilirsiniz. Hani üç kuruşun dört kuruşun hesabını yapmadan e, rahat ilerleyebilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet. Ben iyi gördüm arkadaşlar. Allah da iyi yapsın inşallah ya Rabbim. Ee, varsa da sorunlarınız e, aza insin, azaltın, sorunlarınızı çözün. Bakın burada size bir dua eden de biri var. Dışarıdan birisi size çok dua ediyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Dua e, ya birine iyilik yaptınız. Burada dua ediyor. İki gün, iki vakite kadar da veya da Ekim'in ikisi, yirmi ikisi, on ikisi arkadaşlar ya da ikinci haftasında da bir kişiyle ilgili, aile içinde bir kişiyle ilgili güzel bir gelişmenin, güzel bir haberin geleceğini gösterdi arkadaşlar, söyleyebilirim. E, bu da sizi belki de bir e, çok konuda sevindirecek. E, umut ettiğiniz konuyla, umut ettiğiniz, beklediğiniz, mücadele ettiğiniz durumla ilgili de e, neye umut ediyorsanız, neye umutla bekliyorsanız bunun da çok iyi bir e, dönüşünü alacaksınız söyleyebilirim. Ve burada da mutlu olacaksınız ki yollarınızın da açık olduğu ve hanenize de gelecek misafirlerinizin e, olacağını ve bu misafirlerinizin gelmesiyle hanede daha bir neşenin, ha bir de ayrıyeten gelen misafirler sizin için e, çok kıymetli olacağını gösteriyor. Çok değer verdiğiniz birileri olabilir. Çok özendiğiniz birileri olabilir. Yani e, onların gelmesinden rahatsız hissetmediğiniz birilerinin size geleceğini gösteriyor arkadaşlar diyebilirim. Evet, Boğa burcu bir bakalım, bir bakalım. Başka ne görebilirim?
Evet, aslında göz aydınlığınız da var. Göz aydınlığınız da var diyebilirim. Yani göz aydınlıkta hani yani güzel bir şeyin olmasını olmasıyla insanların hani kutlaması, e, hayırlı olsun, hayırlı olsun demesi gibi bir durum var burada arkadaşlar. Tebrik etmesi gibi e, böyle bir durum var gözüküyor burada. Evet. Biraz da nazarınız da var herhalde. Ben esnedim arkadaşlar gözüküyor. Buna da aman dikkat edin. Her şey biraz yolunda gidince bir de haber bekliyorsun diyor buradaki durum. Yani bakın bir vakite kadar geldi gelecek bir haber bekliyorsun. O haber seni gelip bulacak diyor. O haber, beklediğin haber de çok aydınlık, merak etme. Sevineceğin bir haber olacak. Yani seni mutlu edecek bir haber alacaksın yine burada. Çok güzel çıktın yani söyleyebilirim. Aile içinde de yine burada bunu söyleyebilirim ki e, karşılıklı güzel bir anlaşmaya gidebileceğiniz, anlaşmaya bulabileceğiniz, arayı bulabileceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Evet, belki biraz parasal konuda e, biraz daha tık, hani <clears throat> biraz daha tık hani dedim ya, ama onu da yardım alacaksın. Yani yardım göreceksiniz gibi gözüktü. Evet, bu da o, ortadan kalkacak gözüktü. Dilerim ki öyle olur. Güzel bir Ekim ayı geçirmenizi temenni ederek kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.